Daşoğuz, karne yağı sorunu devam ediyor, ilaçlar yaşlılara ücretsiz dağıtılıyor. Daşoğuz sakinleri Kasım ayında sabit fiyatlarla ayçiçek yağı satın alamamıştı. Ancak şehir polikliniklerinde yaşlılar ve engelliler ilaçlarını ücretsiz dağıtmaya başladı. Doğru, bu ilaçların raf ömrü bir ay içinde sona eriyor. Daşoğuz'daki kaynaklara göre, Kasım ayında, gıda rasyonunda aile başına iki tavuk budu, bir kilogram şeker, her aile üyesi için yarım litre pamuk tohumu yağı ve ayrıca kişi başına beş kilogram un, bu norm Eylül ayında geri verilmesi gereken un. Kuyruktakiler, Gurbanguly Berdimuhamedov'un kız kardeşinin başkanlığındaki Türkmen Kızılay'ının halka yardım için erzak sağladığını söylemeye başladı. Ancak, mallar hala insani yardım gibi ücretsiz değil, sübvansiyonlu fiyatlarla sağlanıyor. Satıcılar, malların menşei ile ilgili soruları yanıtlamıyor. Sakinlerin Kasım ayında her birine sıfır virgül beş litre ayçiçek yağı alması bekleniyordu, ancak devlet mağazaları bunu teslim etmedi. Perakende mağaza çalışanları, sadece gıda dükkanından gelenleri sattıklarını, yağın neden teslim edilmediğini bilmediklerini söylüyor. Daha önce, pamuk tohumu yağı ile kesintiler vardı. Pamuk hasadı için hedefi vurduğunun açıklandığı Kasım ayında mağazaları vurdu. Ancak kişi başına yarım litre sınırı alıcılar tarafından son derece zor olarak görülüyor. Aynı zamanda Daşoğuz sakinleri, devlet mağazalarında ekmek almanın kolaylaştığını söylüyor. Şimdi bu ürün teslimattan hemen sonra satılmıyor, genellikle uzun süre raflarda kalıyor. Doğru, yalnızca bu mağazaya bağlı olan evlerin sakinleri onu satın alabilir. Satın alırken ekmek kartı gösteriyorlar. Satış hacimleri sınırlıdır. Bir yandan iki lavaş ve üç kulçe, on beş yirmi santimetre çapında ince ekmek satın alabilirsiniz. Lavaş sıfır virgül elli manat, kulçe sıfır virgül altmış maliyeti. Toplam dört virgül sekiz manat, ancak insanlar satıcılara her birine beş manat veriyor ve değişiklik talep etmiyorlar, çünkü özel mağazalardaki fiyatlar yaklaşık üç kat daha yüksek. Son olarak, şehir, yaşlılara ve engellilere ücretsiz ilaç dağıtımı uygulamasına başladı. Klinikte süresi dolmak üzere olan aspirin kardiyo, loperamid ve diğer ilaçları alabilirler. Kaynaklar, klinikte tanıdıkları varsa, nispeten genç bir engelsiz kişiye ilaç verilebileceğini söylüyor. Türkmenistan'da özel mağazalarda yiyecek sıkıntısı yok, ancak fiyatlar çoğu vatandaş için uygun değil.
Bu nedenle Türkmen aileler için devlet mağazalarında sübvansiyonlu fiyatlarla satılan mallar büyük önem taşımaktadır. iki bin yirmi baharına kadar tatilleri kendiliğinden sınırlıydı, bir kişiye belirli sayıda mal satmıyorlardı. Daha sonra Birleşik Aile İzni normları getirildi, yiyecek aslında karne sistemine göre dağıtıldı. Bu ürün grubuna rasyon adı verildi. Son aylarda birçok şehirde devlet mağazalarında kuyruk birikmesin diye erzak evlerine ulaştırıldı. Resmi medya, sübvansiyonlu malların dağıtımı hakkında yazmıyor. Versiyonlarına göre, ülkede yiyecek bolluğu hüküm sürüyor. Bu nedenle vatandaşlar, örneğin, gazetede bağlı izin normlarını okuyamaz. Satıcılar tüm kısıtlamaları onlara bildirir, kendilerine sunulanla yetinmek zorunda kalırlar. Rasyonların bileşimini kimin ve hangi kurallara göre onayladığını doğrulamak imkansızdır.